Bu şiir de tabii çok sevdiğim abim Basri abiye aittir. Ben de yorumlamaya çalışacağım elimden geldiği kadarıyla. Sen, sen yazdığım son şiirimsin. Nasıl başlayacağımı bilemedim. Bitirmeyi bir türlü beceremedim. Sevgilim, sen gittiğim en son şiirimsin. Gitmeye cesaret edemedim. Dönmeyi öğrenemedim. Ah sevgili. Ve sen kalbimin en son durağısın. Benim ol diyemedim. Ve sen var ya, kalbimin en son durağısın. Benim ol diyemedim. Kaybetmeyi, kaybetmeyi göze alamadım. Susup öylece senden bir ses bekledim. Susup öylece senden bir ses bekledim.